Herkese yeni bir E T S iki videosundan selamlar arkadaşlar. Hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün West Balkans'ı gezmeye, turlamaya devam edeceğiz. Bildiğiniz üzere en son şöyle göstereyim. Niş'e gelmiştik. Şöyle Priştine'den falan geçip burada gezdikten sonra en son Niş'e gelmiştik. Bugün de Niş'ten çıkıp arkadaşlar şöyle Belgrad'a gideceğiz. Yol üzerinde belki Karacofça'ya da uğrarız. Belki şuradan da geçebiliriz diye düşünüyorum. Belki yol çok uzayabilir ama bizim zaten şirketimiz burası. Neyse, daha fazla uzatmadan şöyle aracımıza geçelim hemen. Aracımızı da yorumlarda bir arkadaşımız istemişti. En son atmış olduğumuz videoya Scania R dört yüz kırk aracıyla gider misin diye. Ben de şu şekilde bir araç yaptım. Biraz daha böyle sade şirket aracı gibi bir araç oldu. Sade ve şık olduğunu düşünüyorum. Umarım güzel ve keyifli bir yolculuk olacak. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Aracımıza binelim şimdi. İçini de bu şekilde çok fazla böyle aksesuarla falan doldurmak istemedim. İşte perde, kokumuz falan bunları ekleyerek yolumuza devam edeceğiz. Şöyle aracımızı çalıştıralım. Ben diğer etkinliğe bir şey yapamazken yeni bir etkinlik daha geldi. Geçen yıl da gelmişti o. Halloween etkinliği. Yani biz oyuncu olarak tabii ki de e, kutlamayla bir alakamız olmadığı için oyuncu olarak gelen etkinlikleri yapıyoruz. Evet, geçen gün bu yola girmemiştik son videomuzda. Şimdi buraya girmek nasip oldu. Böyle bir camdan bir bakmıştık. Vallahi o da tesadüf yani, bu şirketin burada olduğunu bilmiyordum. Daha doğrusu o şirketin bu şirket olduğunu bilmiyordum. Buradan ne alacaktık biz? Yağ alacağız da bir şey yağı. Motor yağı mıydı acaba? Tankerle birlikte götüreceğimiz bir yağ alacağız şimdi. Nerede bizim yük? Evet, bizim yük maalesef kaybolmuş. Etan var şu anda. Şu anda plan değişti arkadaşlar. Ben normalde motor yağı götürecektim Belgrad'a. Acaba o şekilde mi devam etsek yoksa Karacofça'ya mı gitsek? Karacofça'dan belki Belgrad'a geçeriz önümüzdeki videoda. Bence bu şekilde yapalım. Çok daha iyi olur. Yalnız dorsemizi düzeltelim. Dorsemiz şu olsun. Evet, yani bir anda plan değişti. Normalde G P S hedefi olarak farklı bir yükü hedeflemiştik. Şirkette bazen böyle şeyler olabiliyor tabii ki. Planlar birbirine tutmuyor. Evet, yolumuza çıkabiliriz. Yükümüzü aldık.
Genel anlamda siz nasıl buldunuz D L C'yi? Bunları yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Sizinle bir fikir alışverişi yapabiliriz. Açıkçası ben şu ana kadar gelmiş olduğumuz şehirlerden yani keyif aldığımı söyleyebilirim. Böyle etnik yapılar, ne bileyim halk olsun, işte trafikteki araçlar, bu gibi şeylere S C S'nin önem verdiğini ve değiştirdiğini, geliştirdiğini açıkçası bu D L C ile birlikte fark edebiliyorum. Zaten hani son D L C olduğu için, en güncel D L C olduğu için tabii ki de tüm gelişmişlikler bu D L C'de bulunuyor. Böyle bina yapıları, ne bileyim çevredeki o düzenlemeler, açıkçası ben bayağı bir keyif aldım yani, güzel duruyor bence. Şimdi sırada acaba neresi var? Şöyle bir Ege sahiline gelse, oradan da Türkiye'nin devamı olsa çok güzel olur. Böyle Çanakkale, Çanakkale Boğazı, oradan işte ne bileyim İzmir, o şekilde aşağıya doğru inse Muğla, Bodrum, hani oralar da çok güzel olduğu için artık yavaş yavaş böyle bölge bölge de Türkiye'ye giriş yapmış olur. Ama galiba bir şey olayı olacak, bir e, kuzey tarafına çıkacak diye duydum. Yanlış da hatırlıyor olabilirim. Belki şöyle bir durum olabilir. İskandinavya D L C'sini güncelleyerek ve ona ek bir paket yaparak o şekilde de bir güncellemeye gidebilirler. Yani İskandinavya'da aslında çok da bir problem yok aslında. Hala oynanabilir seviyede. Tabii ki eksik tarafları var. Hop. Dayıcığım sıkıştın oraya. Bazen şeyi düşünüyorum. Acaba ProMods böyle yeni harita D L C'si geldikçe kendini o D L C'ye uyumlu hale getirmese mi düşünüyorum. Çünkü ya bu gidişte ProMods'ta oynanacak bir yer kalmayacak. Sürekli yeni gelen D L C'yi bölge olarak, yani birbirlerine yakın bölgeler yeni gelen D L C'ye entegre ettikçe kendilerinden bir şey koyamıyorlar maalesef. Ya koymaya da tabii ki devam ederler. İsteseler yeni D L C'ye de böyle yeni yerler, yeni bir yerler, e, eklerler. Böyle kilitli yolları falan kaldırırlar. O şekilde devam ederler diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi onların da tabii ki yapmış oldukları bir alan var. E, bir kısım var haritada. Yeni D L C geldikçe onların o bölgelerini oynayamıyoruz.
Bir de şöyle bir durum daha var. Daha masa üstünde duran bir Rusya D L C'si var yani. Orada bekliyor masa üstünde. Hazırlanmış. Ya bitmiştir belki bence o. Her neyse yani bir Rusya D L C'si gitti. Orada da çok farklı şeyler görecektik diye tahmin ediyorum. Çünkü Rusya gerçekten çok farklı bir coğrafya. Hani Avrupa'nın dışında bir olay. Lan bura ne? Buraya yol yapıyorlar. Yeni yol. Devamı bitirememişler. Adriyatik yolu. Evet. Steam'den başarım almaya da devam ediyoruz tabi. Burada böyle bir şey yapmışlar. Puta tapıyorlar. <laughs> Yok yok. Şaka bir yana. Böyle yine bir karakteristik büyük ihtimalle bir heykel. Bunun fotoğrafını çekeriz ya. Şurada. Neyse bakarız bir ara. Zaten buralardayız. Sonra dinden çıkmayalım arkadaşlar. Mesela şu anda Karacofça'nın merkezindeyiz. Yani biraz daha merkezi bir yerleşim yerindeyiz ve yükü biraz daha uzağa götürüyoruz. Yani şehre girip hemen şehrin içine bırakayım değil. Açıkçası bu da hani güzel oluyor. Ben her zaman bu şekilde tercih etmişimdir. Şurada da güzel bir ev varmış ya. Vallahi kapısını beğendim. Abi bu tır evin kapısında olmak zorunda ya. Ben niye sürekli benzinlikte otellerde yatıyorum ya? Ya buna birazcık bu şekilde bakmak lazım bence. Bu adamın hiç sosyal hayatı, ne bileyim bir aktivitesi, bir şeyi yok mu yani? yedi yirmi dört tırın içerisinde mi? Al sür git yani çok kötü bir olay aslında al sür git olayı. Sadece sürüyorsun yani, yükü alıyorsun bir yerden bir yere, sadece sür diyor adam. Bu abiyi de durdurmuşlar. Geçmiş olsun.
Bu arada ses modunu yine Discord'dan bulabilirsiniz. Discord'umuza gelerek. Oraya illaki atıyorum arkadaşlar. Atmadığım zaman arkadaşlar hatırlatıyor. O şekilde atıyorum. Bazen geç atabiliyorum. Ama illaki kullanmış olduğum modları ya atıyorum ya da atmışımdır daha önceden. Yani eğer ki bunu mesela yakın zamanda paylaşmış bir şekilde görmezseniz büyük ihtimalle yukarıda falan paylaşmışımdır. Ondan dolayı linki tekrardan iki tane atmamak için paylaşmam. Oraya nasıl park edeceğiz lan biz? Şuraya doğru kafayı verelim. Şöyle dörtlüyü de yakarız. Camları indirelim de bir yere vurursak en azından sesini duyalım. Aslında oradan giriliyormuş biliyor musunuz? Oradan mı girseydik? Böyle makaslayacağız orada tırı. Biraz daha zor olabilir gibi. Kimse yönlendirmiyor ki kardeşim bizi. Türkiye'de olsak ne güzel. Gel abi hemen gel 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 diye bize yardım ederlerdi. Aa, orada küçük bir demir şeyi varmış ya. Erken kırdık. Vallahi işimizi zorlaştırdık ama galiba park edebileceğiz diye şu anda bakayım. Aynen. Böyle bırakılır mı kardeşim? Nerede yaşıyoruz? Onu da kabul etti ha. Vallahi hiç beklemiyordum. Yani artık yeter. Bence bu kadar iyi geldiğimizi düşünüyorum. Şöyle inelim. Dorsemizi çıkaralım. Evet, tamamdır. Şimdi birazcık şehirde turlayalım arkadaşlar. Bakalım neler var neler yok. Birlikte gezelim. Öncelikle nereden çıkıyoruz? Şuradan çıkalım. Burada şöyle yerde su birikintileri gördüm. Onlar da güzel de yani bir fiziği olmadığı için. Ama güzel efektler, detaylar. En azından görsel açıdan. Hop, ne oluyor lan? <laughs> Bir anda kendimizi Forza'da bulduk. Orada bir de polis var ya. Vallahi adam bizi durdursa haklı. Oğlum bu ne oldu araca, bir şey oldu. Gaz verdikçe atıyor kendini. Bu ne? Trenci dayı mı? Bekliyor orada. Buralara falan herhalde giriliyordur. Bakayım nereye kadar girebiliyoruz. İyi. Buralar önemli. Buluşma noktaları.
Ben şuraya gireceğim. Bakayım. Abi bari şu arabaya kadar girebilseydik ya. Neyse bu da olur mu? Ha, vuruyoruz. Yani belki yan şekilde park edebiliriz. Yok abi, bizi kimse evine almıyor ya. Ev satmıyorlar bize. Hiçbir yerden ev alamıyoruz maalesef. Şöyle gizli yol arıyorum aslında. Gizli yollardan bakalım enteresan bir şeyler bulabilecek miyiz? Bu gizli yol işine daha fazla bir önem vermeye başladılar. Çok fazla sayıda çıkıyor bu D L C ile birlikte. Lan oğlum bu aracı da yani dorsesiz süremiyoruz ha. Burada bak ilk galerimizi keşfettik. Burada bir Renault galerimiz var. Birlikte keşfetmiş olduk. Benzinlik var sağ tarafında. Burada sokağa çıkıyoruz. Sokağa güzelmiş lan sokak. Buradan sola gidiş yok mu lan? Şuradan geçelim. Buradan geçip şöyle sol tarafa çıkacağım. Tekrar aynı yerden geçeceğiz birazdan. Buradan karşıya geçiş var mı? Yok galiba ama artık geçtik. Yani buralar güzel harbiden bak. Keyifli. Burada olur. Dorseyle gelmeyiz biz de. Böyle sadece yumurta kafayla geliriz. Tabii şu anda içinde bulunduğumuz şehir diğer gezmiş olduğumuz şehirlere göre birazcık daha küçük. O yüzden de detaylar çok fazla yok diye tahmin ediyorum. Aynı zamanda şeyde bulamadım. Nedir o? Gizli yol falan da bulamadım. Şöyle şuraya park edelim.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Fikirlerinizi, düşüncelerinizi paylaşmak isterseniz yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Videoda hoşunuza gittiyse beğenebilirsiniz. Önümüzdeki yeni videolarda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.